Evet arkadaşlar. Bugün oynadığım oyunun adı tabii ki de İnternet Kafe Simülatör. O zaman daha YouTuber'lardan biraz görmüştüm. Burada dolabımız var. Bayağı da açız. Şöyle bir şeyler letelim, şöyle karnımızı doyuralım. Şöyle hoppa at at bunu yedi, hoppa at bunu yedi. Az bir şey kaldı. Onunla da kuru fasulye yiyelim. Güzel. Aga ben bu oyunu ilk bakayım biraz ne yapacağız diye dedim. Hayır, çıkmaya çalıştım ve bir saat evden çıkmaya çalıştım. Çıkınca da oyundan çık. Abi ne yapıyorsun lan polis? Ondan sonra çıktım yani, merak etmeyin, çok bilmiyorum. Lan oğlum ikide bir bu load aç veriyor. Eat wood. Okay, wood. Bunlar alacağım bu. Bu çok doyurmuyor. Oha bir dakika, o paramız mı? Aga biz zenginmişiz. Aga harbiden biz zengin. Ha bura var. Bak şurada bir yer daha gösteriyor. Oraya daha sonra da gideceğim. Bu benim dükkanım mı? Abi dalga geç. Bura benim dükkan mı? Aga burayı pisletelim, ben bir bulursam var ya. Oğlum bu pislik ne yapmışsınız burada? Parti mi verdiniz oğlum? Yerler sigara, bu ne oğlum? Ben en iyisi. Oğlum bu ne lan burada? Aa bir dakika, ben burayı kuzenimden görmüştüm aga. Buraya para veriyor. Açılması için. Okey okey. Tamam aga veririz. İlerleyen bölümlerde tabii ki veririz.
Bu arada bilgisayardan video bir hafta sonra falan gelir büyük ihtimal. Çünkü bilgisayardan video çekememeye başladım. Bilgisayar dolmuş hemen. Bayağı bir dolmuş ama öyle böyle değil. İnternet kafe ho. Bu ne? Game Place. Bunu nereye koyalım biliyor musun? Dışarı koyalım tabii ki. Çevir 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 çevir. Ah, böyle koyalım buraya. Aa, çok güzel olmadı mı? Ama bak mis gibi. Oo, koyduk işte. Oğlum niye böyle arada böyle bir şey veriyor? Aga orada bir tane çöp kalmış. Ondan da bir şey olmaz. Ha, bu bizim bilgisayar mı? Ha, güzel. Aha. Bizim bir... Aa, burada G var. Game. GTA 6. GTA 6 var. <laughs> Kom var burada. Bu ne? Bir şey yok burada. Ama zor var. Bu ne la? Neyse. Şöyle bassa bakalım. Aa, burada. Şöyle 5 yıldızlı bir şey alalım. Yıldızı güzel olsun. Yıldızı güzel olsun. Aga, şu yıldızı şöyle alalım bir tane. Ondan sonra gel buraya aga. Şöyle güzel bir tane bilgisayar da alalım. Bu ne lan? What the bunu da alalım. Klavyeye gel aga. Bundan da alak. Klavyeyi aldık zaten. Şu dursun bir. Bundan alak. Bundan alalım. Koltuk olarak bunu alalım. Tabii ki oyuncu koltuğu en iyisidir. Bundan al. Bir de kasa alalım. Şöyle güzel bir kasa alalım. Kasa olmazsa olmaz.
Bir dakika, 4700 falan derken lan şundan alalım şöyle. Exit. Evet. Şurada pizza gördüm ama boş. Aa bir dakika, bu ne lan? Aa bunu geri pas vereceğiz. Bu ne? Saat bu. Bu ne lan? Aa bu da havayı gösteriyor. Aynen, bu da havayı gösteriyor. Abi yere düştü. Ben bunu telefon olarak kullanırım bu arada. Abi telefonum çalıyor. Bir dakika. Şöyle mi koymam gerekiyor? Abi ben bu burada dursun. Abi bir dakika, ben eşyalarımı alayım abi. Ben eşyalarımı buraya koyacağım. Bakın burası benim eşya köşem. Bu beyzbol sopası ne işe yarıyor ki? Vurabiliyorum. Neyse bu da dursun burada. Aç şu kapıyı. Kapımız her zaman açık, o değil. Ne çıkmış? Ya vantilatör. Dur, bana masa lazım. Okey. Bir dakika, bunu alalım. Şuraya koy. Oh çok güzel. Çalışsın. İlk bu gelmiştir bence. Ya of, nasıl bilmişim ama. Var ya, ben bilirim aga. Ben bilirim aga. Buraya yerleştirelim. Güzel. Çok fazla şey izliyor ama ben de hepsini aldım tabii ki. Oh. Oh. Monitöre bak be. Yakıyor oğlum. Kimde var lan daha iyi monitör? <laughs> Oy. Of. Böyle küçük de değilmiş ya. Şöyle koy. Aha, monitörü koyduk. Okey. Şunu bunu al. At bunu da. Aa, mouse çıktı. Koy bunu da, bunu da koyacağım. Sağ tarafa koyacağım tabii ki. Vantilatörü en son koyacağım. Şöyle alayım. Ne çıktı? Kasamız çıktı. Güzel.
Kasayı da şöyle şöyle koydum. Vallahi çok güzel oluyor he. Ya böyle bak. Ne aldık ya aga başka? Tamam, klavye. Başka ne var? Koltuk var. Okey. Bak bu böyle olacak. Yo, böyle değilmiş lan, böyleymiş. He aynen böyle bu. Koy. Sadece koltuk eksik. Ben şöyle ekstradan şöyle bunu da koymazsam olmaz. Şöyle döndür. Ferah ferah oynayacak oyuncularımız. Şöyle hoppa. Oh süper. Var mı be benden kralı? Oh şu an yakıyor. Bu ne lan? He, bunu aldık. O zaman bunu da şöyle koyalım. Yerleştir. Güzel. Bu da koltuk artık. Değil mi? Hop. Evet, koltuk bu da. Oh şöyle. Bir tane bilgisayarımız hazır. Şöyle. Şunu şöyle değiştirelim. Şöyle. Evet, açık. Hop açık. Şimdi. Şunu etrafı süpüreceğim. Böyle benim de mekanım temiz olacak. Gel abi, en iyi yer burası zaten. Allah açız. Hatta şöyle kapatayım ben.
Abi senden hiç böyle şeyler beklemezdim. Abi hoş geldin, al öyle. İçeride bir tane haysiyetsiz biri var abi. Ben onu halledip geleceğim. Bu sefer o yüzden yani. Oğlum sen bir de parayı ödeme var ya. Oğlum sana öyle bir vurarım ki. Ha ödedi, aferin. Baba sen de mutsuz oldun diye ödemezsin var ya, sana koyarım. Ödemedi. Bana ne ödeyecek? Gider onu alırım, bunu öderim. Kırarım bak. Bir dakika, buradaki arkadaş mutsuz oldu, oradaki mutlu oldu. Ne alaka? Şöyle al bunu. Abi burası buz. Burası sıcak abi. Benim dükkan niye böyle bir yer ya? Allah. Abi. Ama bu makineyle oynayanlar hiç mutlu olmuyor. Abi bu da üzgün. Niye üzgünsünüz? Hava mı sıcak? Hava mı istiyor? Al kardeşim. Al hava. Bana bak. O herif parasını ver. Abla vereceksin. Bize para vermiyor mu? Oh be. Abi. Bekçi tutacağım ya. Bu ne?
Bu neymiş? Şef. Bodyguard. Al bodyguard al. Oley, bodyguard'ım var. Hiçbirini anlamadığım için Türkçe yapmayı unuttum oyunu. Evet. Çok zeki. Şimdi burada will yazıyor. Kazan yazıyor. Ne bu? Aa, 100 lira verdim. Ne yazıyor? Lucky. Okey. Bu ne? Bu ne? Ha, burada şeyi görüyoruz. Aa, bu 20 bin lira. Abi. Yok, istemiyorum. Put. Aa, bir dakika, burada bir şeyler var. Yazıyor. Neyse, bunu boş ver. Bunu da geç. Sonra bunu da geç. Fair play var. Burada ne yapacağımızı anlamadım. Burada oyunlar var. Ondan sonra neler var, neler var, neler var. Kov var burada. He, bu kov şeydi, tamam. O başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Ama burada bir şey var. Bu. O. Bu ne, bu ne? Okey, boşta. Next. Burada ne yazıyor? Saat 23. Kapat abi.
Abi. O zaman şöyle yapalım. Hava kontrolü yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çok uzun olursa zaten bu tanıtım gibi bir şey yaptım yani. Oha. Bir dakika. Nerede lan pervane? Oha. Şuraya koy. Şimdi ikisi de ılık olsun. Bak, burası kaç? 20. Burası kaç? 25. O zaman alalım. Çıktı. Buraya koy. Bunu gel şuradan abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Al abi şunu. Şuraya al. Bak şuraya. Okey, tamam. O zaman arkadaşlar. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yes diyeyim. Ayarlar. Böyle. Barış, English. Artık. 5. İşte bu. O zaman arkadaşlar, bir dahaki oyunumuzda Türkçe olacak ve daha iyi olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay, abone olmayı unutmayın.